Mini 3 Pro makyajlı kasayla karşınızdayız. Karşınızdayım. Dayız ne ulan? Diyeceksiniz ki bu ne biçim Mini 3 Pro? Bu şekilde belki pek karşılaşmadınız ama bunda ekstra olarak makyajlı kasalara özel. Tabii öyle bir şey yok. Yanlış anlamayın. İniş takımı var ve bu çok işe yarıyor. Tabii dezavantajları da var. Bunları da anlatacağım size. Burada da kanat koruyucular var. Bu kanat koruyucuları taktığınız zaman kapalı alanlarda daha güvenli bir uçuş sağlayabiliyorsunuz. Tabii bunun üzerleri kapalı olanlar da var ama pek bir şey fark etmiyor. Tak diye vurduğu zaman duruyor. Herhangi bir şekilde düşme vesaire olmuyor. Tabii ki çok zorlamamanız lazım. Kaldı ki ufak tefek kanatlar çarptığı zaman da bu tak diye düşmüyor. Düşen bir cihaz değil. Şimdi diyeceksiniz ki Mini 4 çıktı, Mini 1000 çıktı, sen hala Mini 3'ü mü anlatıyorsun? Evet, Mini 3'ü anlatacağım. Niye? Bu cihazı ben yaklaşık 2 senedir, bir seneden fazla bir süredir kullanıyorum. Şu an tam tarihini bilmiyorum ama çok işe gittim. Çok fazla deneyim yaşadım. Bunları sizlerle paylaşacağım. Mini 3 Pro hala alınır mı? Bu sorunun cevabını da videonun sonunda bulacaksınız. Mini 3 Pro alınır mı sorusu önemli. Ama bu cihazı aldığımız zaman nelerle karşılaşacağız ve üzerindeki ekipmanlar, drone ekipman faydalı mı, yararlı mı, avantajları neler, dezavantajları neler? Haydi başlayalım. Öncelikle bu kitin içerisinde neler var? Mini 3 Pro combo paketi olarak ben şarj aleti olarak bunu kullanıyorum. Bu da oldukça sık sorulan sorulardan bir tanesiydi. Bu cihaz Huawei MateBook D15, D16 gibi laptoplarda kullanılan bir şarj aleti ve inanılmaz hızlı dolduruyor. Ben bunu kullanıyorum. Farklılarını kullananlar da var elbette. Siz hangisini kullanıyorsunuz? Kullandığınız ekipmanlardan verim alabiliyor musunuz? Bunları da yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Type-C girişli bu arada. Type-C girişli bir de kablo aldım. Uzun bir kablo almayı tercih ettim. Çünkü cihaz şarj olurken güvenli bir noktada durmasını istiyorum. Prizden uzak bir noktaya konumlandırabiliyorum böylece ve inanılmaz hızlı dolduruyor. Atıyorum 3 tane bataryanız var. Bir bataryayı kullandınız, uçtunuz, getirdiniz, taktınız buraya. Diğer bataryayı alıp taktınız buna. Tekrar uçuş yaptınız, geldiniz ve bu batarya %80'e kadar dolmuş oluyor. Yani yarım saat 40 dakika içerisinde %80-90'lara kadar şarj olduğunu ifade edeyim. Tabi biz sıfıra kadar kullanmıyoruz. Drone uçuranlar bilirler. %30, %25'lerde drone'u ben indiriyorum. Kullanmıyorum. Sonuna kadar kullanmayı da tavsiye etmiyorum. Çünkü son 2 dakika kala inebiliyor. Bazen indirecek yer bulmakta zorlanabiliyorsunuz. Mecburi inişten kaçınmak için %25'lerde, 20'lerde drone artık indirme vaktinin geldiğini ifade edebiliriz. Bunların yanında bir cihazımız daha var. O da bu. Bunu takmayı unutmuşum.
Hemen canlı yayında takalım. Stüdyoda gergin anlar. Evet, şimdi oldu. Ben de diyorum ki ne eksik. Göreceğiniz üzere önde bir CPL var. Bu CPL de ne işe yarıyor? Onu da sizlere anlatmam lazım. Aslında drone'u bu şekilde, bu inanılmaz koruyucu bir şey ama uçuşlarınızı gerçekleştirdiğiniz zaman aşağı planlarda, yani şu şekilde aşağı doğru çektiğiniz zaman görüntünüzün sağında ve solunda şu kısımlar çıkıyor arkadaşlar. O yüzden ben keşif uçuşlarında vesaire çok rüzgarlı uçuşlarda kullanmayı tercih ediyorum. Görüntü kaydı yaparken de kullanabilirsiniz. Eğer çok fırtınalı, rüzgarlı bir hava varsa o havalarda da bu ürünü kullanma şansınız var. Şimdi burada dikkati çeken bir şey daha var. Kanatların önlerinde siyah bantlar var. Bunlar dikkatinizi çekmiş olacaktır. Siyah bantlar niye var? Çünkü bunlar sallanıyordu uçuş yaparken. Sallamalarını istemediğim için buraya bez bant çektim ve bu şekilde sağlam oldu. Bunları özellikle sürekli kullanmaya çalışıyorum. Çünkü uçuş yaptığım yerler çimler oluyor vesaireler oluyor. Kanatlar deforme oluyor arkadaşlar. Bu nedenle ben bu kanatları kurtarmak için iniş takımlarını kullanıyorum. Daha iniş takımları da evet, demin dediğim gibi şu kısımlar çıkıyor ve iniş takımlarının da 90 derece açıyla aşağı bakarak çektiğimiz zaman şu ayakların uç kısımlarının da videoda çıktığını ifade edeyim sizlere. Ve kanat koruyuculara gelelim. CPL'e de geleceğiz. Kanat koruyucu kapalı alanlarda uçuşlarda bir nebze olsun işe yarıyor. Ama sensörlerin devre dışı kaldığını ifade edeyim. Bu kısımları taktığınız zaman kanat koruyucuların algılandığını söylüyor size ve sensörleri kullanmak istiyorsanız bu kanat koruyucuları çıkaracaksınız. Kanat koruyucuları taktığınız zaman da sensörler devre dışı kalıyor ve gidip bir yere vurduğunuz zaman, çarptığınız zaman o şeylerden etkilenmiyorlar. Ben biraz gaza gelip insanların yanlarından falan da uçurdum. Millet yanından geçiyordu. Güzel, keyifli ama şöyle bir dezavantajı var. Bu kanat koruyucu taktığınız zaman, bu ekipmanları taktığınız zaman drone'un pili hızlı gidecektir. Hızlı bitecektir. Şu anda 47 dakikalara kadar uçuş gerçekleştirebiliyorum bunları kullanmadan. Ayaklar çok fazla etkilemiyor ama bu kanat koruyucuları kullandığınız zaman drone savurabiliyor. Yani siz bir birim hareket ettirdiğiniz zaman bu drone burada durmak yerine biraz daha böyle giderek duruyor. Bu nedenle bir savurma söz konusu. Kanat koruyucu şart mı? Savurma yapabiliyor arkadaşlar. Bu detayı sizlere paylaşayım. Yapabiliyor değil, yapıyor. Kesinlikle yapıyor. Uçuşu etkileyen bir unsur olduğunu ifade edeyim. Mini 3 Pro çok hafif bir cihaz. 249 gram ağırlığında. Motorları da buna göre, yazılımı da buna göre gerçekleştirildiğinden dolayı herhangi bir şey taktığınız zaman, üstüne koyduğunuz zaman bunların hepsi uçuşu etkiliyor. Bu detayı sizlerle paylaşmak isterim. Evet, makyajlı kasa Mini 3 Pro'muzda detaylar bu şekilde. CPL niye kullanılıyor? CPL de ışıkların daha yumuşak gelmesini sağlıyor. Özellikle manzara çekimlerindeki parlamalar, yani manzara çekiminde parlama olur mu? Olmayabilir ama havadan atıyorum denizi çekiyorsunuz. Bir deniz manzarasını çekiyorsanız oradaki suyun parlaması gözükmeyecektir. Bu da önemli bir detay olduğunu düşünüyorum. Suyun parlamaları gözükmediği için suyun dibini görüyorsunuz havadan. Bu çok güzel. Araç takibi yapıyorsanız camdaki yansımalar olmuyor CPL'le. Tabii ND filtreler de var. ND filtreleri ben çok kullanamadım. Açıkçası söylemek gerekirse ayarlayamadım doğru düzgün.
Neden? Çünkü onun için ciddi bir deneyim, tecrübe gerekiyor. Siz de onları deneyimleyerek, tecrübe ederek kullanabilirsiniz. Temelde cihazların diyaframları ayarlanmadığı için ve manuel çekimler gerçekleştirdiğiniz zaman shutter'ınızı yükseltmeniz gerekiyor ki ışığı dengeleyebilin. İşte o shutter'ı yükseltmemek, atıyorum 4K 50 kare ya da 1082.7K 50 kare çekeceksiniz. Shutter'ınızın 1/100 olması lazım. Bu 1/100'ü bulmak için ND filtre takıyorsunuz. ND32, ND16, ND8 takarak bunu yüzde sabitleyebilir ve bu şekilde manuel çekimlerinizde kitabına uygun şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Genellikle manuel uçulduğu için ne shutter biliniyor, ne ISO biliniyor, ne diyafram biliniyor vesaire. Bu şekilde uçuş gerçekleşiyor. Çok şart mı ND filtre? Saat 12, işte güneşin çok yansıdığı yerlerde uçmuyorsanız gün batımlarında vesaire gerekmiyor ama CPL benim çok hoşuma gidiyor. Manzara çekimlerinde vesaire polarize ile de değişmeli olarak kullanıyorum. Mini 3 Pro ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Peki Mini 3 Pro bugün alınır mı? Şimdi Mini 4 çıktı. Ondan sonra bir de şey söyleniyor. İşte dji Neo çıktı deniyor. İşte 200 dolar fiyatı varmış vesaire bilmem neymiş. Ben kullanmadım ama Avata gibi bir cihaz varken, Avata 2 varken hani Neo niye bu kadar abartılıyor, büyütülüyor onu anlamış değilim. Üzerinde modlar varmış. Modlarına basarak bilmem işte lafla bir sözlerle uçuş gerçekleşiyormuş. Tabii hiçbir şey göründüğü gibi değil arkadaşlar. Mini 3 Pro'nun gece çekimleri otomatikte çekiyorsanız çok patlama olasılığı çok yüksek. Bunlardan genellikle bahsedilmiyor. Manuel çekerek ISO'nuzu 1000, 1600, 1250 vesaire de sabit tutarak çekmeniz lazım. Yine shutter'ınızın da 1/50'de sabit kalarak minimum gain desteği vererek uçurmanız lazım. Yoksa gren oluyor arkadaşlar. Bu tecrübeyle sabit. Grensiz bir görüntü istiyorsanız ISO'nuzu vesairenizi gece çekimlerinde kendiniz ayarlayın. Bu gerçekten ciddi bir durum. Patlayabilir. Bunu satarken ya da Mini 3 Pro ilk çıktığı zaman en iyi drone bu drone. Mini 4 çıktığı zaman en iyi drone bu drone. Mini 5 çıkacak. O Mini 5'te en iyi drone bu drone bilmem ne hesabı. Kumandası da bu. Bu arada onu da söyleyeyim size. Kumandayı da böyle kullanıyorum. Bu kumanda çok güzel. Tavsiye ederim. Şu şekilde de bir askılık yaptım. Bu şekilde kafama takıp uçuşumu gerçekleştiriyorum ve elimde boş kalmış oluyor. Bunu da sizlere anlatmış, bunları sizlerle paylaşmış olayım. Sensör olayı çok önemli değil arkadaşlar. Eğer Mini 3 Pro alacaksanız Mini 3 alın. 4K 60 kare çok istenmiyor, çok kullanılmıyor. O yüzden bu drone'a bir şey olursa Allah göstermesin, ben Mini 3 alırım giderim. Sensör o kadar önemli değil. Sensörü bir süre sonra kullanmıyorsunuz bile. Bununla ben 1 kilometre uçtuğum zaman sinyal kayboluyor. Önümde hiçbir şey yok. Önümde hiçbir şey olmamasına rağmen sinyalim gidiyor. Bu şekilde uçmaya çalışıyorum. Uzun uçuşlar yapmıyorum. Anadolu yakasına, Avrupa yakasına, işte adaları gezeyim geleyim bilmem ne gibi bir durum maalesef yok. Yazılımlarla oynayarak bu işlemler gerçekleştirilebiliyormuş. Ben henüz bu konulara girmedim, araştırmadım. Eğer düşünüyorsanız araştırabilirsiniz. Evet, Mini 3 Pro ile ilgili sormak istedikleriniz, merak ettikleriniz varsa yorumlar bölümüne yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Videoya ihtiyacı olan bir arkadaşınız varsa ona göndermeyi ihmal etmeyin. Bizi sosyal medya, beni, biz kim lan?
Bizi, ikimizi Instagram'da takip edebilirsiniz. Drone çekimi video Instagram hesabım. Orada yaptığım işleri de paylaşmış olacağım. Kendinize iyi bakın. See you later.